Selam millet, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi beni soracak olursanız geldik. Artı kırk dereceden eksi bir, iki, üç, beş derecelere geldik. Hazır gelmişken bir Brezilya analiz videosu yapalım değil mi? Nasılmış Brezilya'ya? Hele onun bir analiz videosunu yapalım. Zaten bir iki takipçimiz yorumlarda yazmıştı. Muhtemelen analiz videosu gelir diye. Ben de demiştim tamam gelecek zaten diye planlamalarda. Şöyle bir azıcık Brezilya üzerinden konuşalım. Baş, başlangıç olarak şunu söyleyeyim. Bu Brezilya analizi sadece ve sadece benim gördüğüm, benim görüş açım. Başkaları başka türlü düşünebilir, daha iyisini düşünebilir, daha kötüsünü düşünebilir vesaire vesaire. Şimdi gelelim Brezilya'ya. Ben Brezilya'ya nereye gittim? Sao Paulo'ya gittim. Sao Paulo'nun favelasına gittim. Rio'ya, Rio'ya gittik, Copacabana sahiline. Paraty, Buzios, Cabo Frio ve Santos. Brezilya bildiğiniz gibi Türkiye'nin aşağı yukarı on bir katı. Yüz ölçümü olarak. Nüfusu da e, dört katı falan olması lazım aşağı yukarı. iki yüz doksan üç yüz milyona yakın bir nüfusu var. Çok büyük bir ülke. Ben dediğim gibi sadece işte o saydığım beş altı yere gittim. Yani gördüğüm, benim gördüğüm Brezilya'nın taş patlasa yüzde birini gördüm. Onu diyebilirim. İlk Sao Paulo'dan başlayalım. Hani malum size Meksika'dayım, Meksika'yı söylemiştim ya. Ben Sao Paulo'daydım. Ne yaptım Sao Paulo'da? İşte bir kickbox salonuna gittim. Orada bir özel ders aldım. Bir hazır Brezilya'ya gitmişken Brezilyan, e, Brezilya güreşini yapayım dedim. Oradan da bir özel ders aldım. Onları denedim. İşte ve birkaç yerlerine gezdim, tozdum. Ya Sao Paulo bana göre bir şehir değil. Niye değil? Büyük şehir. Ben büyük şehirleri sevmiyorum. Ve Sao Paulo'da yani tatil yapmayı da pek gidilmez benim düşüncem. Sao Paulo'ya daha çok e, finans merkezi, iş merkezi falan. O yüzden Sao Paulo'yu direkt bir es geçelim biz. Sao Paulo'nun favelasına gelelim. Metin abinin orayı falan ziyaret etmiştim. <laughs> Favela. <laughs> Favela nasıl söyleyeyim? Bir tarafı çok güzeldi. Gerçekten bir tarafı çok güzeldi, enteresandı. Yeni bir yeni bir tecrübeydi benim için. İnsanları çok farklı. Hani güzel yönünden çok farklı yani. Herkes böyle şey e, cana yakın. Herkes seninle direkt muhabbet etmeye çalışıyor. Bilmem ne bilmem ne. Hani ne bileyim berbere girdik.
Tamam esnaf dersiniz de ama şimdi berber de yani bayağı bir şeydi yani. Bizim Türk berberlerimiz de çok cana yakın ama hani o ayrı bir cana yakındı. Hani nereden geliyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmem ne bilmem şu. Hani favela gerçekten böyle bir ziyaret etmeye değer. Tabii ki orada bir tanıdığınız olacak. Öyle rastgele favelaya kimseye girmeyi tavsiye etmem. Bir tanıdığınız oldu mu tabii ki her şey daha daha kolay. Favelada yaşamaya geldim mi? Yani ben orada şahsiyen yaşamak istemem favelada. Neden yaşamak istemem? Ee, bazen kaç gün kaldım ben? Bir, iki, dört gün kaldım. Dört gün. Dört gün kaldım. Yani üç gece, üç gece dört gün. Ee, eğleniyorduk, şey yapıyorduk. Her şey güzeldi ama bir vakit sonra ben azıcık böyle bir daralmaya başladım. E niye daralmaya başladım? E, daireleri misal genellikle faveladaki evler bir oda. Hani tek oda. Taş patlasa bir artı bir. E şimdi benim burada dairem üç artı bir. Yok bakalım. Evet, üç tane yatak odası var. Bir tane oturma odası var. Salonu, mutfağı, banyosu falan. Hani daha geniş, daha ferah öyle söyleyeyim. Ee, yani o yüzden orada pek yaşamak istemem. Ee, daire olarak yani çok daraldım ben orada. Hani bir yandan dediğim gibi çok güzeldi. Bir yandan da bayağı bir daraldım. Ama dediğim gibi yani insanları, eğlence ortamı, sokak partileri falan çok güzel. Ama ben şahsen orada yaşamak istemem. Ondan sonra meşhur, yok Paraty'yi en sona tutacağım ya. <coughs> Ondan sonra e, nereye gittik? Buzios'a gittik. Buzios da çok güzel. Gerçekten Buzios çok güzel. E, çok temiz e, ve çok güvenli. Ha bak, Sao Paulo'da onu unuttum söylemeye. Yani Sao Paulo'da sokakta akşamları yürürken çok dikkat etmek lazım. Yani orada bayağı bir soygun olayları oluyormuş tabii ki. Ama yani ne bileyim yalnız başına da karanlıkta böyle bir bilmediğiniz sokaklarda da sakin sokaklarda da ne işiniz var ki yani. O da şey, kendi kendinize yades yapmış oluyorsunuz gibi oluyor. E, Buzios'taydık. E, Buzios gerçekten çok güzel bir yer. O da sahil kasabası. E, çok güzel mekanları var. Yemek yeme yerleri var. Ter, sokakları tertemiz vesaire vesaire. Ama bir yönden e, nasıl diyeyim? Bir tık bir tık daha pahalı öteki yerlere karşı e, göre. Bir tık daha pahalı. Yani normal turistik yer olduğu için hani turistik e, turistik takılırsanız tabii ki turistik fiyatını ödersiniz. Ama tabii ki Buzios'un kendine ait yaşayan insanları da var. Onların nerede alışveriş yapmaya gittiğini biliyorsanız oradan gene normal şartlar altında alışverişini yapabilirsiniz.
Cabo Frio'ya gittik. Yani Cabo Frio'ya ne diyeyim ki yani kendiniz de Cabo Frio'nun videosunu gördünüz zaten. Sahili, denizi, yani muhteşem. Pek bir şey pek bir şey e, dememe gerek yok galiba. Gerçekten Cabo Frio çok muhteşem bir yer. Fiyatlar da orada işte sahilin yanında e, bir tane şeye oturduk. E, bara oturduk. Orada bir şeyler e, içtik, yemedik. İçtik. Fiyatlar gayet normaldi yani. Tatil yeri. Direkt plajda. Yani gayet normaldi yani. Aşırı bir pahalılık görmedim ben. Rio'ya gittik. Copacabana sahiline. Rio da aynı Sao Paulo gibi çok büyük bir şehir. Ee, nasıl diyeyim? Copacabana sahili, plajı ve oradaki ortamı, o ilk sıradaki ortamı hariç tabii ki hiçbir şey hoşuma gitmedi. Niye gitmedi? Çünkü büyük bir şehir. Ben büyük şehirlerden hoşlanmıyorum. Yani çok insan var, çok trafik var, çok sesli, gürültü, bilmem ne bilmem ne ve çok tehlikeli. Rio, e, Sao Paulo'dan daha tehlikeliymiş. Yani sokakta soyulma soyulma e, imkanı, opsiyonu çok yüksek yani. Tabii ki orada da dikkat etmek lazım nereye gidip gitmediğinizi. O sahilin orada muhtemelen soyulmazsınız ilk sırada. Yani o kalabalıkta. Ama gene de böyle bir telefonu elinde böyle e, gezerek e, olmuyor. Çok dikkat etmek lazım. Bisikletliler, motorlular böyle aniden kapkaçlık yapabiliyormuş. Yapabiliyor telefonunuzu. Benim çok şükür başıma gelmedi. Ondan sonra bir de Santos vardı. Santos'a da aslında gitmeyecektik. Hani plan projemiz yoktu Santos'a gitmek. Ama oradan da bir e, bir emlakçı haber etmişti. Orada bir tane bir otel, hostel tarzı bir şey vardı. Biz de tam Sao Paulo'ya dönüşünü yapıyorduk. Dedik iyi o zaman madem bir hazır gelmişken şuradan bir oraya da bir uğrayalım, hem görmüş oluruz. Orada kaldık. Orası da çok güzeldi. Sahil kısmı. O da büyük şehir. Ama Sao Paulo veya Rio kadar büyük bir şehir değil. O yönden orası benim gayet bir hoşuma gitti. Sahili çok güzeldi. Ee, denizi güzeldi. Hatta denizin ortasında böyle bir şey vardı. Yani denize, e, sahile yakın bir tane ada vardı. Denizin içinde de böyle bir kum öyle bir e, dolmuş ki mesafe misal diyelim sahilden o adaya diyelim elli metre mesafe. O adaya yürüyerek gidebiliyordunuz. Denizin ortasında olduğu halde yani. Öyle bir kum toplanması olmuş orada tam denizin ortasında. Yürüyerek gidebiliyorsunuz. Veya taş patlasa e, arada ara bir e, şey yapıyordu. Su yükseliyordu hafiften. Belki taş patlasa e, dizinize kadar gelecekti yani. O yönden Santos'u da çok beğendim. Şimdi bir gelelim bir gelelim bir bakayım.
Gelelim bir e, meşhur Paraty'ye. Valla Paraty gerçekten bak denizi denizi e, Cabo Frio veya Santos'u gibi güzel değildi denizi. Ya da denizin suyu diyelim. Ama sahili olsun, insanları olsun, e, ortamı olsun, böyle yaşam tarzı olsun, o şey eski eski e, tarihi şehrin içi olsun falan gerçekten insanı ister istemez çekiyor. Yani oraya bir kere bir adım attın mı hemen o şehirden böyle bir şekil insan etkileniyor. Anlatabildim sanırım. Yani gerçekten çok güzel. Ha, deniz o kadar güzel değildi. E, hatırlarsınız kanolan falan e, açılmıştım bayağı. E, pek güzel değildi deniz olarak. Hani dibi falan gözükmüyordu. Berrak değildi e, şey deniz suyu. Ama gerçekten şehri çok güzeldi. Ve en önemlisi, en önemlisi çok güvenli. Yani Paraty gerçekten o gördüğüm yerlerden, gittiğim yerlerden en güvenli şehir diyebilirim. Size çok basit bir örnek vereyim. Misal Hamza'dan gidiyorduk. Ee, sahilde, sahil, sahilde bir tane barda eğleniyorduk. Gece üçte, dörtte yani elimizi kolumuza sallaya sallaya çok rahat bir şekilde yürüyerek hostelimize gidiyorduk. Yani hiçbir şekil aa, karşıdan birisi geliyor, yok sağdan birisi geliyor, soldan birisi geliyor, yok şuna dikkat edelim, buna dikkat edelim. Hiçbir şekil öyle bir şey yok yani. Paraty istediğiniz saat, istediğiniz saatte çok güvenli bir şekilde gezebilirsiniz. Ve de o, o tabii insanı azıcık rahatlatıyor. Aynı şekilde favelada da aynısı. Hani tamam favelada çok şeyler var ama favelanın içinde bir şey olmuyor. Tabii ki siz kendiniz kaşınmazsanız. Ona buna kabadayılık yaparsanız e, tabii başınıza her iş gelebilir. Hani orası doğru do- doğruya doğru. Yani benim dediğim gibi yani denizi hariç en güzel yeri Paraty'ydi. Turistleri de bir turistleri de bir ayrı yani. Ee, her çeşit turisti var. Hani okumuş, bilmiş, üst seviye e, iş anlamında diyorum. Üst, üst seviye insanları olsun. Yok hippie tarzı insanları olsun. E, normalleri olsun. Yani turist turistler yani çok çeşit çeşit taraflardan. Ama ortamı çok güzel. Ve her ve her yani her kısma uyuyor yani. O yüzden sıralamada benim için Paraty bir numara. <clears throat> Ondan sonra Buzios'la Buzios'la Santos'u koyuyorum iki numaraya. üç numaraya Santos'u koyuyorum.
Ve dört numaraya da <clears throat> yok, dört numaraya Rio'yu koyuyorum. beş numara Sao Paulo. Ama dediğim gibi Sao Paulo zaten turistik yer değil. Hani turist olarak Sao Paulo'ya gidilmez. Sadece iş için gidilir. Öyle yani. Fiyatlara gelelim. Hani fiyatlar çok karışık. Hani favela aşırı ucuz. Favelada oturuyorsunuz. E, barda yani. Oturuyorsunuz. bir dolara içkinizi içiyorsunuz. Veya bir dolara sigara alıyorsunuz. Çok uygun yemek yiyebiliyorsunuz. Böyle şiş kebap yiyorsunuz. Çok uyguna. E tabi Sao Paulo'da da bir yere gittik mi yani, ya da Sao Pa- e, ya da Buzios'ta yemek yemiştik. Hani gayet bir pahalıydı yani. O da bayağı bir lükse kaçtığımız için gayet bir pahalıydı. Yoksa normal yerler o kadar pahalı değil. Hani fiyatlar ne yediğinize göre ve nerede yediğinize göre tabii ki oynuyor. Ama aşırı oynuyor. Hani şimdi diyeceksiniz ki her yerde normal diyeceksiniz. Ama gerçekten çok aşırı aşırı bir oynama var fiyatlarda. Onu söyleyebilirim yani. Ee, başka ne vardı? <clears throat> Dediğim gibi yani dikkat etmeniz lazım nereye gidip gitmenize. Ulaşımı söyleyeyim. Ulaşım e, bugüne kadar ödediğim en pahalı uçak biletiydi benim için. Hani Frankfurt'tan, Almanya'dan Frankfurt'tan e, sadece Lufthansa ve LATAM şirketi var Sao Paulo'ya uçan. Ben uçak biletine maalesef bin dört yüz yetmiş euro para verdim. Yani bin beş yüz euro diyebiliriz ona. bin beş yüz euro para verdim uçak biletine. Benim için yani bence çok pahalıydı uçak bileti. Tamam sezon, amenna, lafım yok ama e, ben misal Meksika'da da sezon. Meksika'ya aynı uçuş saati de aynı. Aynı şirketle Meksika'ya uçsaydım aynı zamanda e, sekiz yüz dokuz yüz öderdim uçak biletine. Veya Miami'ye uçsaydım veya Los Angeles, yani Amerika'ya Los Angeles, Miami. Hatta Los Angeles daha uzun yolculuğu aynı uçak şirketinden ve gene daha yarısına uçardım. Yarı fiyatına uçardım. Şimdi Türkiye'den tabii ki Türk Hava Yolları da var ama ben Türk Hava Yolları tercih etmedim. Niye etmedim? Çünkü Frankfurt'tan e, Frankfurt'tan direkt uçuş yok Sao Paulo'ya Türk Hava Yolları'nın. İstanbul aktarmalı oluyor. Ben de bin beş yüz euro para ödedikten sonra yani illa bir aktarma yapmak istemem tabii ki. Yani ulaşım azıcık zor. Aşağı yukarı Frankfurt'tan on iki saat, İstanbul'dan da on iki saat. O uçak rotasından ilgili. Hani diyebilirsiniz şimdi ama şey İstanbul daha uz-, uzak diye Sao Paulo'ya. Evet, normalde haklısınız ama dediğim gibi uçağın uçuş şekline bağlı o konular. O yüzden o yüzden e, uçak şeyi e, süresi aynı aşağı yukarı. Belki on on beş dakika oynuyordur. Ama fazla bir şey oynamıyordur.
Uber de çok güzel çalışıyor Brezilya'da, onu da söyleyebilirim. Aşağı yukarı ben çok Uber kullandım. Hele Hamza yokken ilk üç dört günüm yalnız geçmişti ya Sao Paulo'da. Orada da çok Uber kullandım. Ee, ben Uber kullandım. Oranın kendine ait de bir tane aplikasyonu varmış. Onu bilmediğim için Uber'i kullandım. Uber'de bir tık daha pahalı. Ee, normal yani fiyatlar. Orada da bir şey diyemem aşırı. Yemek konusu. Ha bak bu çok önemli bak. Yemek konusu, yani ne diyeyim? Hani yemek konusu Türkiye mutfağı gibi yok ya. Dünyanın en güzel mutfağı Türkiye mutfağı. Kim ne derse desin. Yani ben bunu Meksika'da da görüyorum, Amerika'da da görüyorum, Almanya'da. Gerçi Almanya'da çok bir sıkıntısı yaşamıyorum ben bunun. Çok Türk restoranları var. Türk ürünlerine ulaşım çok kolay. İşte Brezilya'da Türk ürünlerine ulaşım o kadar kolay değil. E, yemekleri de hep standart bir yemekleri var böyle. İşte azıcık pilav, azıcık patates kızartması, azıcık bir, bir tabağın üstünde. Azıcık bir salata, yanına iki parça et. He, normalinde benim sevdiğim ürünler. Ama her gün de aynısını yiyince mübarek yani <laughs> insan özlüyor tabii ki. Ne bileyim sarmaymış, cacıkmış, çorbamış, şuymuş, buymuş özlüyor tabii ki. Hani yemek konusunda e, dikkat etmek, ya dikkat etmek değil de hani yemek konusu hafiften bir sıkıntılı konu. Öyle yani. Başka var mıydı bir şey? Şöyle bir... Ha şöyle söyleyeyim. Şimdi bana söyler misin? Gene Brez Gene Brezilya'ya gider misin der, derseniz, sorarsanız şöyle söyleyeyim, <laughs> cevaplayayım. Hamza Brezilya'da olduğu sürece Hamza Brezilya'da olduğu sürece ben Brezilya'ya gene giderim. Ama Hamza Brezilya'da olmadığı sürece ben bir daha Brezilya'ya gitmem. Kötü mü? Yok, kötülüğünden değil. Kötü bir tecrübe falan da yaşamadım. Ama Meksika'la kıyaslarsam benim için Meksika daha güzel. Yani giderim ben gene standart yaptığım hareket. Miami'ye uçarım. üç gün dört gün Miami'de kalırım. Oradan Meksika'ya geçerim. iki hafta Meksika'da kalırım. Veya giderim Los Angeles'e giderim. üç dört gün Los Angeles'e kalırım. Oradan direkt gene Meksika'ya geçerim. bir iki hafta Meksika'da kalırım. Hani benim için Meksika daha güzel. Daha çok doğası daha güzel. Gidilecek yerleri daha güzel. Öyle yani hani evet, Brezilya öyle yani. Bir daha gider miyim dediğim gibi. Hamza orada olduğu sürece tabii ki Hamza'yı ziyaret etmeye giderim. Hamza'la görüşmeye giderim. Vesaire. Ama o olmadığı sürece Brezilya'ya ben muhtemelen bir daha gitmem. Beni benim o kadar ilgimi çekmedi. Sizin ilginizi çekebilir. Muhtemelen benim bugüne kadar çok yer gördüğüm için hani ne bileyim on beş yirmi tane ülke görmüşümdür rahat. Hani o yüzden benim o kadar bir ilgimi çekmedi.
Ve ben daha çok böyle denizlerinde değil de daha çok misal hep anlatıyorum ya, ya da videolarım da var. Eski videolarımda da var. Meksika'da cenote'la. Ben daha çok böyle ne bileyim ormanın içinde böyle bir doğal doğal e, su kaynakları var. Ben daha çok öyle yerlere gidip öyle yerlerde yüzmesini seviyorum. Denizde. Deniz de iyi de ama deniz her ülkede olduğu için aşağı yukarı e, benim o kadar ilgimi çekmiyor. Öte türlüsü benim daha çok ilgimi çekiyor. <clears throat> Başka ne vardı? Yol parası vardı <laughs> Brezilya'da. Benim için çok tuhaf bir şey yol parası ödemek. Çünkü Almanya'da yok. Ama yol parası bak misal üç bin kilometreye yakın yol yaptık. üç bin kilometreye yakın yolda taş patlasa yok ya elli euro yok, elli dolar yoktur bile ya. Belki bir otuz dolar ödemişimdir. otuz dolara yakın yol parası ödemişiktir, ödemişiktir gişelerde. En fazla yani. En fazla. Ama üç bin kilometrede. Yani bence uygun. Hani her geçişim şöyle bir dolardı, bir buçuk dolar falandı. Almanya'da olmadığı için benim çok tuhafıma gidiyor böyle sistemler. Birisi de hani bir videomda da söylemiştim bunu. Ee, bir <laughs> takipçimiz de yorumlarda yazmıştı. Sen bir de Türkiye'de gel öde de görürsün. Ebeninkini yaz, yazmıştı şakasına böyle. E, tabii Türkiye'de daha pahalı. Ona lafım yok. Ama dediğim gibi benim için tuhaf yani yolda para ödemek. Bilmediğim için, alışkanlığım olmadığı için. Başka var mı söyleyeceğim bir şey? Hmm, Brezilya hakkında. Şimdi gene muhtemelen kadınları sorarsınız. Brezilyalı kadınlar nasıl diye. Bunu da her zaman kendimi tekrarlıyorum. Dünyanın en güzel kadınları Türk kadınları. Nokta. Şu trip olayını azıcık, azıcık dozajını azıcık düşürürlerse yani bir dünyanın en güzel kadınları Türk kadınları. Ama şu bir trip olayı olduğu için on numara diyemiyorum, dokuz buçuk numara diyorum. Yani size kalmış bir şey. Yani o kadar şey bir şey değil yani. Ha Brezilya'mış ha şeymiş. Ama gitmek isteyene herkese tavsiye edebilirim. Bir gidin, bir görün. Kendi kendi e, tecrübenizi yaşayın. Belki beni doğrularsınız. Belki dersiniz yok Volkan sen yanlış görmüşsün. Ve gene söylüyorum, ben taş patlasa Brezilya'nın yüzde birini gördüm. Altı tane şehir. Sao Paulo, Rio, Santos, Paraty, Buzios, Cabo Frio. Altı şehrini gördüm. Yani taş patlasa yüzde birini gördüm. <clears throat> Şey güzeldi. Mesela böyle köylerden geçiyoruz ya. E, o da çok güzeldi. Hamza'nın navigasyonu sağ olsun ayarları ayarları kaymış. Bizi otobandan değil de üç saatlik yolu sekiz saatte gittik galiba. Böyle dağların arasından geçirdi. E, bir yandan da güzeldi. Çevreyi gördük.
Ama kısa yoldan gitseydi de daha güzel olabilirdi yani muhtemelen. Evet, bu benim Brezilya analizim. He dur bir saniye. Şunu unutmuşum söylemeye. Brezilya'nın en kötü, en kötü ve en kötü yanı. Ya mübarek şu Brezilya'ya var ya bir ayak bastım. YouTube'da var ya ne kadar bir cins insanlar gelmeye başladı ya. Gerçekten bak yani. Muhtemelen şu Brezilya'da on on beş tane Türk var. Brezilya'nın da on bir tane mi ne eyaleti var. Yani Türkiye'nin on bir katı zaten aşağı yukarı. La koskoca Brezilya'yı var ya bir paylaşamadınız ya. Gerçekten bak bir paylaşamadınız. Neyse girmeyelim o konuda. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu Brezilya analizi benim analizimdi. Benim gördüklerim. Dediğim gibi yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, sizin düşüncelerinizi. Nerede hak veriyorsunuz, nerede hak vermiyorsunuz. Yani illa hak vereceksiniz dediğim bir şey yok. Bu en başında dediğim gibi sadece benim görüş açım. Orada bulunan insanlar da var beni takip eden. Belki e, onlar del diyebilirler. Volkan yok sen şu tarafını yanlış görüyorsun. Doğrudur. Ben bir üç hafta kaldım zaten sadece. üç hafta altı tane şehri gördüm ve yollarını gördüm. E, kötü demiyorum. Halen iyi diyorum. E, ama benim Brezilya'ya gene gitmemin muhtemelen bir anlamı olur. O da Hamza'dan görüşmeye giderim. Yoksa pek de yani Brezilya'ya bir daha gitmem gibi geliyor bana. Ama bakarsanız şöyle üç dört hafta Almanya'da bir durunca belki özlerim gene. <laughs> Belli olmaz. Hadi arkadaşlar, teşekkürler ederiz. Dediğim gibi bu video bu kadarlık olsun. Analiz videomuz. Görüşürüz. Yorumlarda bakarız neler gelmiş yorumlarda. Hadi kalın sağlıcakla.